Virajda tekrar dikkat edilmesi gereken ikinci nokta ise konum. Nerede konum alacağım? Özellikle bu tarz dar ve bol virajlı olan yollarda konum almak gerçekten çok önemli. Sebebi karşıdan gelecek olan araçlarla aramızda yeteri kadar güvenlik balonu bırakamayabiliriz. Ee, bu yüzden nerede konumlanacağımız çok önemli. Karşıdan gelecek olan araçlarla da aramızda mümkün olduğu kadar çok güvenlik balonu bırakmamız lazım. Bizim, bizim için sağ virajda karşıdan bir araç gelmesi durumunda bizim şeridimize girme olasılıkları çok yüksek. Bu kadar dar virajda bunu yapmaları durumunda kafa kafaya gelme ihtimalimiz olabilir. Virajlar hakkında konumlanma için şunu söylemek gerekir. Sağ viraj için güvenli sol, sol viraj için güvenli sağ tarafta konum alıyor olmak lazım. Ama dediğim gibi bu tarz viraj, bu tarz dar ve bol virajlı konumlarda güvenli sağ, güvenli sol. Burada güvenliğe çok ama çok dikkat ediyor olmak gerekir. Konumlanmaların aşamaları vardı. O konumlanmaların aşamaları nelerdi? Onları bir önden geçirecek olursak, ne olursa olsun ne yapmamız gerekiyor? Güvenliğimizden asla ama asla ödün vermemek gerekiyor. Güvenli olan yere geçtikten sonra ikinci dikkat etmemiz gereken nokta tutuş. Üçüncüsü görüş. Dördüncüsü virajın keskinliğini azaltabilmek için azaltabilecek şekilde konumlanmak gerekiyor diye. Evet. Şimdi buna da örnekler, örneklendirmeler yapacağız. Hafif sağ viraj ama çok fazla sol tarafa doğru gitmedim. Sol viraj olduğunu gördüm. Güvenli sağ tarafta konumlanıyorum. Güvenli sağ taraf nedir? Mıcırın olmadığı, tutuşun olduğu, güvenliğimin olduğu yerde e, e, görüşümü de arttırabileceğim sıralamayı yaptıktan sonra konumlanmama dikkat ediyorum. Şuradan arka tarafı kontrol edin. Bir tane araç geliyor ama biz onu çok rahat bir şekilde geçebiliriz. Birincisi ne dedik? Bilgi dedik. İkincisi konum dedik. Birincisi bakış dedik. Ee, ki o da bilgiye tekabül eder. İkincisi konum. Konumu anlatıyor olduk. Şimdi birazcık vites ve frenlerden bahsediyor olmak lazım. Şimdi ortalama bir sürücüyseniz, bu anlatacaklarım ortalama bir sürücü için geçerli. İleri seviyedeki sürücüler için, onlar için başka teknikler var. Ee, standart ortalama sürücünün dikkat etmesi gereken noktalar nedir? Viraja gelmeden önce her şeyi ayarlaman lazım. Nedir? İşte bakışını, bilgini, konumunu, hızını, vitesini hepsini ayarlıyor olmak lazım. Şu an ben üçüncü vitesteyim.
Ee, sağ viraj var. Bu virajı bu şeyle alabilirim. Hızımı ayarladım, gazımı kapattım. Şimdi yumuşak bir şekilde tekrar virajın arkasını gördükçe artırıyorum. Eğer oldu da hızlı gelmiş olsaydı frenimi yaptım. Viraj başladığında fren, vites ayarlamalarını, her şeyini bitirdikten sonra tekrar devam ediyor olmak lazım. Tekrar bunu gösteriyor olalım. Şimdi bir tane viraj bulalım. Diyelim ki şöyle birazcık hız yapmış olalım. Diyelim ki hızlıyız ve karşımıza da bir tane viraj gelsin. Eski mahalleyi ona da dikkat etmemiz lazım. Size demo yapacağım diye de riske de atmamak gerekiyor kendimizi. Önümüzde de bir tane aracımız var. Takip mesafesini koruyarak bu virajı alıyor olmaya çalışacağız. Bu virajı almaya çalışacağız. Nedir? Sol tarafa doğru viraj olduğunu gördük. İlk önce bilgimi aldım, bakışımı attım, limit takip noktayım. Sol virajı olduğu için sağ tarafta konumlanıyorum. Viraj öncesi her şeyi bitirmiş olmam gerekiyor. Neydi? Vites ve hız. Ee, viraj öncesinde de hızımı da ayarlayabilmek için gerekirse de frenlerimi uyguluyorum. Öyle bir viteste olmalıyım ki motosikletimin gazını kapattığımda dekompresyona başlamalı, gazımı açtığımda da çok, çok rahat bir şekilde gidiyor olması gerekiyor. Normal şartlar altında burası benim için ikinci vites. Bu hızlarda çok daha uygun olacaktır. Sol tarafa doğru virajımız var. Güvenli sağ tarafta konumlandım. İleride sağ tarafa doğru viraj olduğunu gördüm. Bilgimi aldım. Konumumu yumuşak bir şekilde sol tarafa doğru geçirdim. En sol tarafta kalmayacağım. Özellikle sağ virajda. Niye? Karşıdan gelen bir araç benim virajıma, benim şeridime girebilir. O yüzden sol tarafta bir güvenlik payı bırakıyorum. Ve kendimi de her an içeri geçecekmiş gibi öncesinden motive ediyorum diyelim. Evet, neleri anlattık? Bakışı anlattık, konumu anlattık, vites ve freni anlattık. Sıradaki konumuz gelsin.